Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. iki bin yirmi altı bütçesinin Plan Bütçe Komisyonu'nda bitirilmesine üç gün kaldı. iki bin yirmi altı yılında da bir ay kaldı. Ve biz hala iki bin beş iki bin yirmi beş yılı için ek gelir yaratacak olan bir torba yasayı Kasım ayının sonunda konuşuyoruz. Sadece bu bile aslında bizim maliye politikasının ne kadar üzücü, ne kadar ümitsiz bir durumda olduğunu gösterir. iki bin yirmi altı bütçesini iki hafta sonra konuşacağız. iki bin yirmi beş yılında Cumhurbaşkanı ek borçlanma yetkisini veren, asgari ücretlinin kira gelirinden tutun G S S borcu olana kadar herkesin peşine düşen bir torba yasayı biz iki bin yirmi beş Kasım'ında konuşuyoruz. Şimdi neden böyle bir vergi ve harç paketiyle karşı karşıyayız? Buna sadece vergi dememek lazım. Önemli bir kısmı harçtan geliyor. O konuya da geleceğim çünkü maalesef böyle bir dönemde vergi ile harç arasında, yani maliye politikasının iki tane unsuru arasındaki fark da tamamıyla kaybolmuş durumda. Neden böyle bir üç yüz otuz beş milyar T L'lik bir pakete ihtiyaç duyuldu? İlk önce ondan bahsedelim. Çünkü enflasyon dahil hiçbir hedefe ulaşamadık. Bakın çok basit. Bu senenin başında bizim faiz harcamalarımızın bir nokta yetmiş altı trilyon olması bekleniyordu. Kurumlar vergisi gelirimizin de bir nokta altı trilyon olması bekleniyordu. Kurumlar vergisinin yılın sonunda geleceği miktar ne? En iyi ihtimal sekiz yüz milyar. Bakın iki bin yirmi beşin başında kurumlar vergisinden bir nokta altı trilyon beklenirken iki bin yirmi altının sonunda tahsilatın en iyi ihtimalle onun yarısı kadar olması bekleniyor. Peki neden? Neden kurumlar vergisinde, yani şirketlerin net karı üzerinden ödediği kurumlar vergisinde bu kadar büyük bir sapma oldu? Çünkü uyarılarımız dinlenmedi. Çok kötü bir enflasyonla mücadele programı izlendi. Bu enflasyonla mücadele programı sonunda faizler çok yükseldi. Şirketlerin finansman giderleri devasa bir şekilde arttı ve şirketler kâr edemedi, talep boğuldu ve bu kurumlar vergisi toplayamadık. Bir başka sebebi daha var. Burada bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak, diğer partiler olarak uyardık. Enflasyon düzeltmesinin, enflasyon muhasebesinin doğru zamanı değil dedik. Buna rağmen enflasyon düzeltmesine gidildi. Bunun sonucunda da biz kurumlar vergisinde hedeflediğimiz paranın ancak ama ancak yarısını toplayabildik. Şimdi toplayamayınca ne oldu? Ne beklersiniz? Yani şirketlerden elde etmeyi belirli, e, düşündüğünüz, hedeflediğiniz vergiyi toplayamayınca yine bunu bir şekilde özel sektörden, şirketler kesiminden toplamayı hedeflersiniz, değil mi? Hayır, öyle olmadı. Bakın mesela bu torba yasada ne var? Diyelim ki asgari ücretli bir çalışansınız. Anne ve babanızdan kalan bir evin kira geliri var. Ha işte artık o kira gelirine ekstradan bir vergi konuyor.
Ama mesela diyelim ki emeklisiniz ve emekli maaşınız yetmiş beş bin lira, seksen bin lira, üç dört tane eviniz var, ona bir kira geliri yok. Yani biraz önce çok değerli hatiplerin de söylediği gibi vergide adaleti, zaten kötü olan vergide adaleti daha da kötüleştiren bir paket var. Mesela G S S prim borcunuz var. Genel Sağlık Sigortası da şu anda prim borcu olanların hepsi dar gelirli vatandaşlarımız. İşte o prim borcunun peşine düşüyorlar. Ya da diyelim ki ikinci el taşıtta siz bir para kazanmak istiyorsunuz. Küçük çaplı bir otogaleriniz var ya da ikinci el taşıtınızı değiştirmek istiyorsunuz. Ona ek bir vergi getiriyor. Yani aslında baktığınız zaman burada, tam burada bakın kırk altı sayfalık vergi muafiyeti ve istisna var. kırk altı sayfa ve kırk altı sayfanın içinden bula bula asgari ücretlinin kira gelirini, G S S prim borcu olanın prim borcunu ödemesini, daha sonrasında vatani görevini yaparken çalışamadığı için dışarıdan borçlanmak isteyen askerin borcunu arttırmayı hedefleyen, vergi adaletini tamamıyla hiçe sayan bir vergi paketi var. Şimdi buraya baktığımız zaman bu vergi paketi bize ne kadar bir şey getiriyor? üç yüz otuz beş milyar, yaklaşık üç yüz otuz beş milyar. iki üç haftadır biz Plan ve Bütçe Komisyonu'nda iki bin yirmi altı bütçesini konuşuyoruz. üç yüz otuz beş milyarı ben size bazı sayılarla anlatmaya çalışayım. Mesela bizler Milli Eğitim Bakanlığı bütçesinde okulda ücretsiz yemek için üç milyar dolar karşılığı yaklaşık yüz otuz beş yüz kırk milyar lira bir para ayrılmasını istedik. Yani bugün konuştuğumuz vergi paketinin üçte biri kabul edilmedi. Sağlık harcamalarına baktığımız zaman dedik ki koruyucu ve önleyici sağlık hizmetlerine daha fazla para ayrılsın, kabul edilmedi. Dün Tarım ve Orman Bakanlığı vardı. Susuzluk Türkiye'nin en büyük problemlerinden bir tanesi. Bizim ülkemizde suyun yüzde yetmiş yedi yetmiş sekizi tarımda. Kapalı sulama sistemi yatırımlarına daha fazla kaynak ayıralım dedik. O da kabul edilmedi. Bu üç tane önerimiz, yani okulda ücretsiz yemek, koruyucu önleyici sağlık hizmetleri, kapalı, e, sulama sistemlerine daha fazla yatırım yapılması. Bunların üçünün toplamı üç yüz otuz beş milyar etmiyor. Bizler bunu sizlere iki bin yirmi altı bütçesinde önerdiğimiz zaman kabul etmiyorsunuz ama şimdi burada bir vergi paketiyle üç yüz otuz beş milyar lira istiyorsunuz. Neden? Kurumlar vergisinden hedeflediğiniz paranın sekiz yüz milyar aşağısında kaldığınız için. Neden? Çünkü iki bin yirmi beş başında hedeflediğiniz faiz harcamaları bir nokta yedi trilyonken iki trilyonun üstüne çıktığı için. Bugün baktığınız zaman Bu sene iki nokta bir trilyona sevinmemiz lazım. Çünkü önümüzdeki dönem faiz harcamaları düşmeyecek. İşte iki bin yirmi altı bütçesi orada. iki nokta yedi trilyon. Yani şimdiden yüzde otuz beş daha fazla iki bin yirmi altı yılında da faiz ödeyeceğiz. Yani biz iki bin yirmi altı yılında da muhalefet partisi olarak geldiğimiz zaman okulda ücretsiz yemeği, koruyucu önleyici sağlık hizmetlerini, tarımda çiftçimize daha fazla destek verilmesini isteyeceğiz. Ve biliyoruz ki Plan Bütçe Komisyonu'nda AK Parti milletvekilleri bizim yüzümüze baka baka kaynağınızda gelin dedi. İşte kaynak burada. Yanlış bir politika izlediğiniz zaman bunun sonucunda daha yüksek bir faiz harcamasıyla karşı karşıya gelirsiniz ve aynen şimdi olduğu gibi borcunuzun faiz yükü ana parayı geçmiş olur. Şimdi devam ediyorum ve çok önemli bir noktaya geliyorum. Bu torba yasa bize şunu da söylüyor. Cumhurbaşkanımıza beş yüz doksan beş milyar lira ek borçlanma yetkisi verin diyor. beş yüz doksan beş milyar lira. Hangi Cumhurbaşkanına? Zaten kendisine ayrılan borçlanma yetkisini yüzde beş aşmış olan Cumhurbaşkanına. Hangi Hazine ve Maliye Bakanı'na? Zaten kendisine verilmiş borçlanma yetkisini yüzde beş aşmış olan Hazine ve Maliye Bakanlığı'na biz bir de ekstradan beş yüz doksan beş milyar lira daha fazla borçlanma yetkisi veriyoruz. iki bin yirmi beşin sonunda iki bin yirmi altı bütçesini konuşmaya iki hafta kala. Ha diyebilirsiniz ki ben bu beş yüz doksan beş milyarı istiyorum çünkü şu anda düşük faizle borçlanabiliyorum. Düşük faizle borçlandığım içerisinde de içinde bir nakit tutmak isterim. Durum öyle mi gerçekten? Öyle değil. Devlet tahvillerine bakın. Son bir ayda on yıllık devlet tahvilinde oluşan faizler yüzde otuz beş ile yüzde kırk arasında gidiyor. on yıl. Yani şöyle söyleyeyim size. Önümüzdeki sene enflasyon hedefinin yüzde on altı olduğu bir yerde hükümetin iki sene sonra enflasyonu yüzde onun altına düşüreceğim diye resmi bir belge imzaladığı yerde bizler on yıllığına yüzde kırkla borçlanıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir şey düşünün. Önümüzdeki sene Merkez Bankası'nın üst enflasyon hedefi yüzde yirmi dört. En kötü ihtimal yüzde yirmi dört olur diyor. Yüzde kırkla borçlandık. Sadece önümüzdeki sene reel faiz olarak bu ülke yüzde on altı veriyor. Şimdiden önümüzdeki sene eğer Merkez Bankası enflasyon hedefini tutturursa dünyanın en yüksek faizini vermiş olacağız. İşte böyle bir dönemde biz bu torba yasayı konuşuyoruz. Buradan iki sonuç çıkıyor. Yani bir ülke enflasyonla mücadele programında enflasyonu önümüzdeki sene yüzde on altıya düşüreceğim deyip yüzde kırkla borçlanıyorsa o zaman iki tane sonuç var. Bir, enflasyonu düşüreceğine inanmıyordur.
Ve enflasyon önümüzdeki senede yüksek çıkacaktır. Ben yüksek borçlanmaya devam ediyorum. İki, size borç verecek olan yabancı yatırımcıları siz inandıramamışsınızdır. Yani yabancı yatırımcılar sizin enflasyonu önümüzdeki dönem yüzde on beş, yüzde on altıya düşüreceğinize inanmıyordur. Şimdi burada ben e, Bakan Yardımcısını, Hazine ve Maliye Bakanlığı bürokratlarını, Hazine ve Maliye Bakanı'nı, Merkez Bankası Başkanı'nı, bütün bunları liyakatli insanlar olarak biliyorum. Enflasyonla mücadele programında bence yanlış bir yol izleniyor. Fakat Sayın Şimşek, bürokratları, Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan yurt dışında da tanınan insanlar. Ve kendileri şu soruyu soruyorlardır. Neden ben Amerikan Merkez Bankası Başkanı gibi ya da Avrupa Merkez Bankası Başkanı gibi bir açıklama yaptığımda enflasyonla beklentiler düşmüyor da insanlar bir türlü bana güvenmiyor? İşte bunun nedeni bu. Bakın, Kasım iki bin yirmi, Kasım iki bin yirmi beş. Dört tane Maliye Bakanı, beş tane de Merkez Bankası Başkanı. Bakınız burada Kasım iki bin yirmide Sayın Berat Albayrak vardı. Ne dedi? Sosyal medya hesabından Allah sonumuzu hayretsin dedi, istifa etti. Sonrasında gelen Sayın Elvan çok iyi bir bürokrattı. Sayın Erdoğan'la enflasyonla mücadele konusunda ters düştü, affını istedi. Sonrasında gelen Sayın Nebati milletvekilimiz de Sayın Erdoğan her dediğini yaptı, yine ters düştü. Ondan sonra tekrardan affını istedi. Şimdi beş senede dördüncü Maliye Bakanı. Merkez Bankası başkanlarına bakalım. Sayın Uysal, Sayın Albayrak'la beraber gitti. Naci Bey çok iyi bir Merkez Bankası Başkanıydı. Fiyat istikrarını hedefledi. Sayın Erdoğan'la ters düştü. Sonrasında gelen Sayın Kavcıoğlu, Erdoğan ne dediyse yaptı. Görev süresi doldu ya da son kullanma tarihi bitti. Daha sonrasında Amerika'da çok incelenmeden gelen bir Merkez Bankası Başkanı, şimdi beşincisi. Dolayısıyla buradaki problem bu bürokratların liyakatı, kabiliyeti değil. Sayın Şimşek de, Sayın Karahan da uluslararası finans çevrelerinde tanınan insanlardır. Ama eğer siz beş sene içerisinde dördüncü Maliye Bakanı, beşinci Merkez Bankası Başkanı ile çalışıyorsanız o zaman yurt dışındaki yatırımcılar, yurt içinde sizin enflasyonu düşürüp düşüremeyeceğinize karar verenler size bakmazlar. Sizi değiştirene bakarlar. O değiştirenin kredibilitesine bakarlar ve o değiştiren kişinin kredibilitesi neredeyse uluslararası finans piyasalarında sıfır olduğu için size ancak yüzde kırkla borç verirler. Yani siz enflasyon hedeflemesinde yüzde on altıyı hedefleseniz bile size yüzde otuz beşten yüzde kırktan daha düşük borç vermezler. Neden biliyor musunuz? Çünkü biliyorlar ki iki bin yirmi yedi ya da yirmi sekiz yılında bir seçim olduğu zaman Sayın Erdoğan bu bürokratlarla anlaşamadığı zaman yeniden kendi istediği gibi çalışacak olan bürokratları getirir, fiyat istikrarını da bozar, bütçe istikrarını da bozar. O yüzden bugün içinde bulunduğumuz durumun bürokratlarla bir ilgisi yok. İçinde bulunduğumuz durum bir sistem problemidir. O sistem ve o sistemin başında tamamıyla keyfi hareket eden ve ekonomiyi bildiğini düşen kişi değişmediği sürece Türkiye hala dünyanın en yüksek reel faiz veren ülkelerinden bir tanesi olmaya devam eder. Şimdi bir başka nokta daha var. Bu torba yasa birçok prensibi de tamamıyla alaşağı ediyor. Bakın şimdi bizim ekonomi yüz iki derslerinde, iktisada giriş derslerinde öğrettiğimiz şeylerden bir tanesidir. Vergiyi artırırsanız bu enflasyona yol açar. Dünyanın her yerinde vergiyi ve harçları artırırsanız bu enflasyonist olur. Bizler ne yapıyoruz? Enflasyonla mücadele için vergi ve harçları daha fazla artırıyoruz. Böyle bir dönemde vatandaşın, hem de dar e, duruma düşmüş vatandaşın G S S primine direkt olarak göz dikiyoruz. Şimdi burada çok değerli bir Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanı ve S G K'nın değerli bürokratları var. Plan Bütçe Komisyonu'nda kendisine de, kendileriyle de görüştük. Sosyal güvenlik sistemimiz iyi bir durumda değil. Bunun demografik etkileri olabilir. Bakın bunun tek bir tane çözümü var. Ve bunun tek bir tane insana yaraşır, Türkiye'ye yaraşır bir çözümü var. O da bu. Daha fazla iş yaratacaksınız kardeşim. Daha fazla istihdam yaratacaksınız. Bakın Türkiye'nin sadece üçte biri çalışıyor. Tekrar söyleyeyim, Türkiye'nin üçte biri çalışıyor. Çalışanların yarıya yakını açlık sınırının altında kalan asgari ücret alıyor. Ve bu asgari ücreti yukarı çıkartmak için de hiçbir çabanız yok. Eğer Türkiye gerçekten üst gelirli, yüksek gelirli, yani Sayın Cevdet Yılmaz'ın iddia ettiği gibi yüksek gelirli bir ülke olsaydı bizim ekstradan yedi yüz bin erkek, ekstradan altı nokta iki milyon kadına iş sağlamamız gerekiyordu. Dünya ortalamasını yakalamamız için bırakın üst gelirli olmayı, bizim bir nokta bir milyon erkek, dört nokta dokuz milyon kadına iş sağlamamız gerekiyor. Bizim enflasyon kadar önemli bir başka problemimiz var. Ücretler düşük, istihdam oranımız düşük. Çünkü bu uyguladığınız programda hiçbir şekilde insanların hakça çalışarak, alın teriyle, emeğiyle hak ettikleri bir parayı çalı almalarına ve hayatlarını öyle geçirmelerine izin vermiyorsunuz. Ve söylüyorum, istihdamı arttırmadığımız sürece bizim bu problemleri çözme ihtimalimiz neredeyse yok. Şimdi bir başka problem daha var bu torba yasada. Vergi ve harçlardan bahsettik. Verginin adalet prensibi.
Yani sizler asgari ücretli ama annesinden babasından e, evi kalan, kira geliri olan birisinin vergi gelirine göz dikip oraya daha fazla vergi koyup yüz bin lira, yüz yirmi bin lira kira geliri olan bir emekliye dokunmuyorsanız eğer, o zaman orada vergi adaleti prensibinden de bahsedemezsiniz. Zaten benden önce değerli hatiplerin bahsettiği gibi vergide bir adalet yok. Siz bu torba yasayla bunu daha da bozuyorsunuz. Bir başka şey daha var. Vatandaşı yan yollara kaçmaya mecbur ediyorsunuz. Bak bu taşıt alım vergisi. Yani ikinci, üçüncü el araçlarda noter üzerinden yeniden bir harç koyuyorsunuz. Arkadaşlar bunu yaptığınız zaman ne olacağını biliyoruz. Herkes bu ticareti yapmayıp yan yollara kaçacaklardır bu parayı vermemek için. Dolayısıyla siz hem kayıt dışıyla mücadele ettiğinizi söylüyorsunuz, hem de vatandaşa ekstradan ekonomik rasyonelle hiçbir şekilde bağdaşmayan vergiler, harçlar getirerek o insanların yan yollara kaçmasına sebep oluyorsunuz. Genç girişimcilere verdiğiniz teşvikleri kaldırarak Türkiye'de zaten bozulmuş olan fırsat eşitliğini iyice yok ediyorsunuz. Vadeli çek uygulaması. Bakın bu vadeli çek uygulamasının süresinin uzatılacağı beklentisiyle her seferinde aslında hiç olmaması gereken bir durum uzatıyorsunuz. Vatandaşta bir beklenti yaratıyorsunuz ve bu enflasyonist bir ortam yaratıyor. Bambaşka bir şey daha var. Kentsel Dönüşüm Başkanlığı. Arkadaşlar, Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'na siz burada bankalardan ek borçlanma yetkisi alıyorsunuz. Bu olmaz. Kentsel Dönüşüm Başkanlığı biz de savunuyoruz. Biz de vatandaşın en temel haklarından bir tanesinin barınma hakkı olduğunu düşünüyoruz ve böylelikle Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda bununla ilgili bir önerge de vereceğiz. Ama Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'na daha fazla bütçe ayırmanın yolu bu başkanlığın tamamıyla bütçeden ayrı bir şekilde gidip bankalardan borç alması olamaz. Bütçe bütünlüğü diye bir şey var. Sizler bu bütçe bütünlüğünü bozduğunuz zaman, bir kez o taraftaki ayarları bozduğunuz zaman daha sonra orta uzun dönemde bir mali disiplin yakalayamazsınız. Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'nın ekstradan bir finansmana ihtiyacı varsa gider Hazine ve Maliye Bakanlığı'na başvurur. Hazine ve Maliye Bakanlığı ona gerekli imkanı sağlar. Biz bunu söyledik. Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bunu anlattık. Dedik ki Kentsel Dönüşüm Başkanlığı yoksul vatandaşımıza, dar gelirli vatandaşımıza bir sosyal konut projesi mi yapacak? Kentsel dönüşüme mi? O zaman biz buna imza atarız. Ama Kentsel Dönüşüm Başkanlığı tek başına bütçe bütünlüğünü bozacak şekilde bir bankadan gidip kredi alamaz. Bir başka nokta, harçla vergiyi birbirine karıştırıyorsunuz. Bakın harç devletin sunduğu belli bir hizmet karşılığında alınan bir karşılıktır. Devletin aldığı bir karşılıktır. Vergi değildir. Ya şimdi bu torba yasaya bakıyoruz. Bakın nasıl olsa ben vergi toplayamıyorum diyerek kazançlarına bakmadan hastanelere, turizm tesislerine, veteriner kliniklerine, laboratuvarlara her sene aynı tutarı ödeyecek şekilde harç getiriyorsunuz.
Ya bu hastaneler farklı kazançlara sahip olabilirler. Bu laboratuvarlar farklı kazançlara sahip olabilirler, veteriner klinikler. Ama siz ne yapıyorsunuz? Ben bunlardan doğru anlamda vergi toplayamıyorum deyip ondan sonra hepsine bir harç getiriyorsunuz. Bakın, harçla vergi farklı şeylerdir. Vergiler kazanç üzerinden alınır. Harçsa belli bir hizmet karşılığı alınır. Sizler hastanelere, laboratuvarlara, veteriner kliniklere gidip harç aldığınız zaman, onların kazançlarına bakmadığınız zaman verginin en temel prensibini yok etmiş oluyorsunuz. Tabii bir de aydınlatma gideri var. Bana ayrılan sürenin sonunda bundan bahsetmek istiyorum. Gerçekten belediyelerden intikam hınç almak istiyorsunuz. Bakın, şu ana kadar sokak aydınlatmalarına baktığınız zaman bu aydınlatmaların önemli bir kısmı Enerji Bakanlığı tarafından karşılanıyordu. Biz şimdi geçen Plan ve Bütçe Komisyonu'na geldiğinde Enerji Bakanlığı'nın mal ve hizmet kalemine baktık. Aa, orası hiçbir şey yok. Çok ciddi ölçüde azalmış. Zaten Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Plan ve Bütçe Komisyonu'nu tırnak içinde takmadan, meclisi dikkate almadan önümüzdeki dönem aydınlatma giderlerini, belediyelerin aydınlatma giderlerini karşılayamayacağını söylemiş. Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Kime faydası var? Yani Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı belediyelere aydınlatma gideri, sokak aydınlatmasını yüklediği zaman vatandaş daha mı rahat edecek? Belediyeler daha mı rahat edecek? Yani burada nasıl bir kamu faydası olacak? Bunu bize bir anlatır mısınız? Belediyeler ekstradan kendilerinde bu bütçeden kısıp sokak aydınlatmasını yapmak istedikleri zaman, belediye hizmetlerini veremedikleri zaman çok mu mutlu olacaksınız? Buradan bir kamu faydası mı üreteceksiniz? Yani burada esas zararlı olan kişinin esas
Buyurun tamamlayın.
esas zararlı olacak olan kişinin vatandaşlarımız olduğunu görmüyor musunuz? Neden belediyelerle alıp veremediğiniz hala bitmiyor da sokak aydınlatma giderlerine kadar her şeyi belediyelere yüklemeye çalışıyorsunuz? Bir de bugün yirmi beş Kasım Kadına Şiddetle Mücadele Günü. Bir kez daha söylemek istiyoruz. Buradan bir kez daha haykırmak istiyoruz. Kadına şiddete hayır diyoruz ve İstanbul Sözleşmesi yaşatır diyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.